Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i gördüm efendim. Sallallahu aleyhi ve sellem. Elini kalbine götürdü kardeşler. Resulullah Efendimiz küfardan birini gösterip Muhammed'i ruhtur onlar. Kardeşler, Osmanlı filmleri çok hoşuma gider. Şu anda Mehmet dizisini izliyorum. Çarşamba ya da Perşembe oğlumla otururum hemen aç oğlum derim. Sultan Mehmet'i seyrederiz. Çok kaliteli, güzel. Kadro da çok iyi. Fakat bir arıza var, dini dizilerimizde bir arıza var, bir bid'at işleniyor, yönetmenin emriyle. Bu, bunlar bu elini kalbe götürmeyi bilmezler. Neden? Çünkü İslamiyet'te ne Muhammed Aleyhisselam, ne sahabiler, ne de diğer peygamberler, herhangi bir peygamberin ismini duydukları zaman, Sallallahu aleyhi ve sellem, aleyhisselam derler ama ellerini kalplerine götürme var mıdır? Yoktur. Şimdi, herhangi bir insana, dinde olmayan bir şeyi yapmanız gerek. Bak az sonra hocamız burada peygamberimizden bahsettiği anda hepiniz şöyle yapacaksınız. Sallallahu aleyhi ve sellem. Elinizi kalbinize götürmeniz lazım. Dediği anda yönetmen bu bidat olur. Dinde olmayan bir şeyi dinde varmış gibi insanlara emretmek. Allah'ın emrinin üstüne emir katmak. Muhammed Aleyhisselam'ın deyimiyle her bidat sapıklıktır. Her sapık cehennemdedir. Bu dizileri yapmaya devam etsin bu kardeşler. Çok ihtiyacımız var. Bu halk okumayı sevmiyor. İlim meclislerine gelmekte de zayıf, istikrarsız. Bari filmlerde ve dizilerde tarihimizi, ceddimizi, atamızı, bize bu toprakları bırakan insanları bize anlatsınlar. Bunları yapsınlar. Ama bidat işlemesinler. Bu bir bidattır. Muhammed Aleyhisselam'ı duyduğumuz zaman biz ne yaparız? Fıkhi ölçüdür. Herhangi bir mecliste Peygamberimiz Aleyhisselam'ın adı bir kere duyulduğu zaman sallallahu aleyhi ve sellem birinci salavat. Aleyhisselatu vesselam ikinci salavat yahut da en kısası aleyhisselam dediğin zaman ona salavat getirmiş olursun. Üzerindeki o vaciplik hükmü kalkar. Bir defa yaptığın zaman o mecliste artık bir daha salavat getirmesen bile vebar altında kalmamış olursun. Ne kadar fazla salavat getirirsek derecemiz ve ona benzeyişimiz o kadar fazla olur. En büyük cimri adım anıldığında bana salavat getirmeyendir diyor Muhammed Aleyhisselam. En cimri olur. Daha cimrisi yok. Dolayısıyla biz bunu yaparız. Dille salavat getiririz ama elimizi şuraya götürmeyiz kardeşler. Bu dinde yoktur. Bu kardeşlere de bir uyarımız olsun.